Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamı ve lezzetiyle supangle yapıyorum. Hemen yapımına geçiyorum. 1 su bardağı toz şeker, 2 kaşık nişasta, 3 kaşık un ve 3 kaşık kakao ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra 2 adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Ve 1 litre sütümün ilk önce 2 su bardağı kadarını ilave edip topaklanmaması için karıştırıyorum. Ve daha sonra sütümün tamamını ilave edip karıştırıyorum. Ve pişirmeye başlıyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Evet, kıvam almaya başladı arkadaşlar. Evet, supanglemiz pişti. Şimdi ben bu aşamada 2 kaşık tereyağı ve 100 gram kadar çikolata ilave ediyorum. Ve altını kapatıp kendi sıcaklığıyla erimesini sağlıyorum. Tereyağım eridikten sonra biraz bekletiyorum ilk sıcaklığının çıkması için. Ve yarım su bardağı buzlu suyumu supangleme ilk önce 3'te 1'ini ilave edip karıştırıyorum. Ve bu şekilde tamamen yedirdikten sonra bir miktar daha su ilave ediyorum. Soğuk su supanglemizin kıvamını çok güzel yapıyor arkadaşlar. Hem parlak olmasını sağlıyor hem de katılaşmamasını sağlıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar ve hemen diğer yarısını da ilave edip karıştırıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi rengi ve kıvamı çok güzel oldu. Soğuk suyu supangleye muhakkak ilave edin arkadaşlar. Ve şimdi ben hemen servise geçiyorum. Kaselerimi aldım. Kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Akışkanlığı falan çok güzel.
Şimdi süslemelerimi yapıyorum. Elinizde hangi malzemeler varsa onlarla süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve fıstık kullandım. Ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Benim supanglem bir gece bekledi ve ben size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın hiç koyulaşma, katılaşma olmadı. Kıvamı çok güzel. Evet arkadaşlar, supanglemiz hazır. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.